Sayın seyirciler, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan, KRT Haber'e bir açıklama yaparak Ali Hikmet Paşa tesislerinin iyileştirilme çalışmaları ile ilgili bilgi verdi. Tesislere kazandırılan yeni yapılarla ve sahalarla çok daha iyi bir spor yapma imkanı sunacaklarını belirten İlhan Aslan şunları söyledi.
Evet, Ali Hikmet Paşa tesislerinde şu anda hakem soyunma odaları ve sentetik halı sahamızın yapım işlemleri devam ediyor. Sezona yetiştirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız hızlı bir şekilde çalışıyorlar. Şu anda halıların döşenme işlemleri hemen hemen tamamlanmış vaziyette. Ve biz drenaj sistemi bitti burasının. Bu sahamız da yapıldıktan sonra iki tane sentetik sahamız olacak burada. Özellikle amatör sporları için son derece önemli, futbolumuz için son derece önemli bu sahanın da yapılması. Bu şekilde iki halı saha Balıkesir'imizdeki spor faaliyetlerimizi, futbol faaliyetlerimizi daha güzel sahalarda oynama fırsatını bulacak arkadaşlarımız. Her şeyi tesislerimizin iyileştirilmesiyle ilgili özellikle sporcularımızın daha iyi şartlarda spor yapmalarını temin etme amaçlı. Burada aynı zamanda hakem soyunma odaları ve maçları 4 sahamızı da seyredebileceği düzgün bir hakem soyunma odasını yapmak suretiyle sezona burasında yetiştireceğiz. Ben bütün sporcularımıza 2013 sezonunda sağlıklı, başarılı, kazasız belasız bir müsabaka diliyorum. Bütün sporculara şu anda yapılacak tesislerimizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.